Yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. İçimdeki fırtına kör kurşunla diner mi? Kavgalar kansız biter mi? Bir mavzer çığlığında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir mavzer çığlığında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.
Dostlar merhaba. Yeşilkent Halk Evi'nin yeni kurduğumuz, buranın yeni çocuğu, halkın muhalefet evlerinin yeni çocuğuna e, davetine hoş geldiniz.
Bizler yaklaşık dokuz yıldır büyük bir emeğin sonucuyla aslında Yeşilkent Halk Evi'ni kurduk. Ee, evet biraz avcıların çocuğu ama aynı zamanda Esenyurt Halk Evi'nin kendi emekleriyle dokuduğu, büyüttüğü, beslediği, bütün mücadele alanlarında, kadınların yanında, çocukların yanında, gençliğin yanında, A K P faşizmine karşı halkın haklarının mücadelesinin yanında bir bayrak oldu, bir okul oldu, bizlere bir iyi bir okul oldu. Biz bu çocuğu büyütmeye, başka bir şekilde e, eşik atlatmaya bir şube olarak başladık. Kuşkusuz e, Esenyurt gibi, Avcılar gibi bizler de on yıllarımızı görüp bu çocuk büyüyecek, bu çocuk mutlaka ama mutlaka Türkiye'deki devrimci, demokratik ve halkın haklarının vücut bulduğu bir hale dönüştürmek gibi bir niyetimiz var. Ee, küçük bir aslında anımı anlatmak istiyorum. Tabii ki bu benim sadece kişisel olarak şeyim değil. Türkiye'de birçok olarak insanın, kadının, çocuğun, bizler demokratik ve e, demokratik ve halkın, kadınların, çocukların, emekçilerin, gençlerin haklarını yaşadığı özgür ve demokratik bir ülke istiyoruz. Tüm muradımız budur aslında. dokuz yıl öncesinde ben üniversiteden geldiğimde hep şunu istedim. Bu mahalleye bir tane halk evi yakışır dedim. Ve bunun için var gücümle gece gündüz emek ettim, çalıştım. Ama bu sadece tabii ki benim emeğim değil. Esenyurt Halk Evi'nden arkadaşlarımız, yoldaşlarımız, kardeşlerimiz, kadınların emeği, halk evcilerin emeğiydi, Yeşilkentli kadınların emeğiydi, Yeşilkentli gençlerin emeğiydi. Bugün buraya şu manzarayı görmek e, benim için çok farklı, çok anlamlı. E, ben hayattaki en büyük hedeflerimden bir tanesine ulaştım. O, o nedenden dolayı bu gayeye e, yaren olduğunuz için, yanımızda olduğunuz için, bizi yalnız bırakmadığınız için ben hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Aramızda e, kıymetli davetlerimiz var, halkımız var. Esenyurt halkı var, Yeşilkent halkı var, Avcılar halkı var. Ee, Avcılar e, Belediye Başkanımız Turan Hançerli aramızda. Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Kemal Deniz Bozkurt aramızda. Önceki dönem H D P Milletvekili Taşkın Aktaş aramızda. Başka birisi yoksa. Erenler Cemevi Başkanımız Selçuk abi aramızda. Ee, daha sonrasında Damal Dernekleri Federasyonu'ndan Güner Kökat aramızda.
Ben bir kez daha çok teşekkür ediyorum burada olduğunuz için, bize güç verdiğiniz için. Şunu çok iyi bilmek gerekiyor. Bizler seksen dokuz yıldır halk evlerinin bayrağını Türkiye'deki demokratik, laik, barış ve eşitlikçi bir mücadeleden kadınların, gençlerin, çocukların özgür olduğu bir ülkeyi kurana kadar, hayalleri satmayanların ülkesine kurana kadar mücadelemiz devam edecek ve bunu hep birlikte yapacağız. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Bugün burada sizlerle beraber olmak inanın çok ama çok güzel. Biraz önce başkanın dediği gibi hayallerini satmayan insanlarla aynı safta olmak kadar değerli bir şey yok. Ben de burada olduğum için kendimi çok mutlu ve değerli hissediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Arkadaşlar uzun süredir ülkemiz değişik kavşaklardan geçiyor. Her zaman olduğu gibi sizin gibi duyarlı insanların sayesinde bu ülke bulunduğu yeri koruyabildi. Bundan sonraki süreçlerde biraz daha safları sıkı, sıklaştırmaya, biraz daha birlik beraberlik içinde olmaya, biraz daha mücadele etmeye ihtiyacımız var. Biraz daha organize olmaya, daha stratejik olmaya ihtiyacımız var. Ben iyi bir yolda olduğumuzu düşünüyorum. Hayallerimizden vazgeçmiyoruz. Bunu gerçekleştirmek için de akılcı yöntemlerle inşallah e, güzel şeyler yapacağız. Ben e, ona inanıyorum. Turan Başkanım da burada, onu da çok seviyorum. Beraber olmaktan Taşkın Vekilimi, e, diğer arkadaşlar da onlar kadar, en az onlar kadar, en az bizim kadar değerliler ama daha önce bu görevi üstlendikleri için e, söylüyorum. Çünkü çok sevecen bakıyor Turan Başkan oradan. Kıskanıyor da Esenyurtları. Deminden beri Esenyurtlar, Esenyurtlar deyip duruyor. Onun için latife edeyim dedim. Ee, bence gerçekten çok iyi bir yoldayız. Bunu biraz daha güçlendirmemiz lazım. Biraz daha hayatı kavramak için birliğimizi, beraberliğimizi, dostluğumuzu toplumun değişik katmanlarında, inancına, kökenine bakmaksızın diğer katmanlarıyla bütünleşmemiz lazım. Ancak bunu başardığımızda hayallerimizi gerçekleştirme şansımız olacak. Bunu hatırlatıyorum, hatırlatarak e, çok fazla sizi meşgul etmek istemiyorum. Burada olmaktan çok mutlu olduğumu tekrar belirtip hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Daha güzel günlerde buluşmak üzere.
Akşamlar diliyorum. Afiyet olsun. Halk evlerini mücadelesiyle emekten yana, halktan yana, demokrasiden ve adaletten yana tavrıyla tanıyoruz, biliyoruz ve halk evlerinin arkadaş her ne kadar Esenyurt vurgusu yapsa da Avcılar'da güçlenmesi, Yeşilkent'te açtığı şube bizi çok mutlu etti. Çok mutlu etti.
İlk arkadaşlarım bana geldiğinde şube açmayı düşündüklerini söylediklerinde tabii çok memnun oluruz, çok mutlu oluruz dediler. Ama dediler biz önce şube değil de Esenyurt şubesinin bir kolu ya da hayır hayır öyle dediler bana. İlk geldiklerinde biz Esenyurt şubesinin bir ofisi, bir kolu olacağız dediklerinde ben şaşırdım. Dedim ki ya Yeşilkent Esenyurt'a mı bağlandı? Yok dediler, biz Esenyurt şubesinin e, bir kolu olarak açmayı düşünüyoruz. O gün de ifade ettim, olmaz dedim. Eğer şube olmayacaksanız, şube olmayacaksanız Avcılar şubesinin bir kolu olun ve avcılarla yakın iletişimde bulunun demiştim. Ee, ama görüyorum ki biraz ortada hala. Ee, Kemal Başkan'la bizi muhtemelen yarıştırmak için böyle yapıyorlar. Hangimiz daha çok destek verirsek, hangimiz daha çok hizmet edersek oranın olacak galiba başkan. Bizi yarıştırmaya çalışıyorlar. Hizmette yarışmaya varız değil mi ikimiz de? Hizmette yarışmaya varız başkan. Arkadaşlarıma destek olabilirsin. Evet. Estağfurullah, estağfurullah. Ben iyi eğlenceler diliyorum. İyi akşamlar diliyorum ve Yeşilkent Şubesi'nin, ben de öyle kullanayım, Yeşilkent Avcılar Şubesi'nin Yeşilkentlilere, avcılara ve ülkemize hayırlı olmasını ve çocuklarımıza vereceği destekten, verecekleriniz destekten dolayı, vereceğiniz eğitimlerden dolayı şimdiden tüm gönüllü arkadaşlara, tüm çalışma arkadaşlarınıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Halk için varsınız, iyi ki varsınız. İyi akşamlar, afiyet olsun.
Eşitliği, özgürlüğü, barışı biz getireceğiz. Bu topraklarda yaşayan herkes için. Halk evleri halkın örgütüdür. Halk evleri halktır. Ne bu halk susar ne de halk evleri susar.
Halk evleri bu memleketin kendisidir. Halk evleri.
Ne sokakta ne meydanda ne kampüste ne yolda ne hapiste ne torna tezgahında. Özgürlük içinde, özgürlük kafada, özgürlük, özgürlük sen neredeysen orada. Özgürlük içinde, özgürlük kafada, özgürlük, özgürlük sen neredeysen.
Geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. İçimdeki fırtına kör kurşunla diner mi? Kavgalar kansız biter mi? Bir mavzer çığlığında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir mavzer çığlığında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Kendine iyi bak, beni düşünme, Su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.